Alın paylaşın. Lütfen, çok önemli. Seçime kadar devam ettirelim. Vatan haini. Hain yazmasını bilmeyecek kadar cahil. Y ile yazmış. Bunu belediye trolleri paylaştı. Önce FETÖ'cüler ortaya çıkardı. Sonra C H P trolleri paylaştı. Sonra belediye trolleri paylaştı.
Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'ye yönelik troll saldırısı ve sosyal medya linci sürüyor. Millet İttifakı eridikçe saldırının dozu da artıyor. Babala T V'de ince ince doğrandığı programda tek tek belgeleriyle bu saldırıları ifşa eden İnce sert tepki göstermişti.
Zoruma giden FETÖ'cülerin bana saldırması değil. Ben buna alışkınım. FETÖ'cüler bana saldırsın da eski dostlarım, eski arkadaşlarım FETÖ'cülerin elinden bu düzmece, yalan, iftira bunları alıp bana saldırması inanın kanıma dokunuyor ya.
İnce sosyal medya hesabından yaptığı son paylaşımla Millet İttifakı'nı bir kez daha uyardı. Artık saldırılara bir son verin, yoksa maskelerinizi tek tek düşüreceğim diye meydan okudu. İnce, ya bu alçak müfterilere engel olursunuz ya da işi gücü bırakır maskelerinizi tek tek düşürürüm. Ondan sonra muhalefete neden muhalefet ediyorsun diye ağlamak yok ama diye yazdı. Peki Muharrem İnce neden bu kadar hedefte? Aslında cevabı basit. C H P lideri Kılıçdaroğlu sırtını H D P'ye yaslayarak seçilebileceğini düşünüyordu. Bu sırada Akşener masadan kalktı, kriz oluştu.
İYİ Parti bir kıskaca alınmış, bir dayatmaya mecbur bırakılmış, tıpkı yıllardır Türk milletine yapıldığı gibi ölüm ve sıtma arasında bir tercihe zorlanmıştır.
Zira Akşener'siz seçimi kazanma ihtimali sıfıra iniyordu. kırk sekiz saat süren saldırı ve itibar cellatlığı sonrasında Akşener masaya geri oturdu.
Türkiye'nin bütün renklerini aynı sofrada buluşturmak için yola çıktık. Bu sofra Halil İbrahim sofrasıdır.
Tam denklem kuruldu denirken İYİ Parti'nin masaya dönmesinden rahatsız olan C H P'deki savrulmaya kızanlar Memleket Partisi'nin yolunu tuttu. İnce'nin yıldızı parlamaya başlayınca masadaki hesaplar yine şaştı.
Bir de bu tarafa yapayım. Bir de bu tarafa.
Öyle ki Kılıçdaroğlu gel bakalım Muharrem diyerek elediği, partiden uzaklaştırdığı İnce'yi ziyarete gitmek zorunda dahi kaldı. Ancak o sırada İnce'ye bir davet yapılmadığı da ortaya çıktı. Yani ziyaret aslında göstermelikti. Masada İnce'ye yer yoktu.
Sayın Genel Başkan'a tekrar geldikleri için çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz, güle güle.
O gün bugündür Memleket Partisi lideri İnce hedefte. Zira ne Kılıçdaroğlu'nun yanına yiğitlerim diye Yavaş ve İmamoğlu'nu oturtması, ne Akşener'in meclisten savurduğu kurşunlar İnce ile saf tutanları etkilemeye yetmiyor.
İşin ilginç yanı aynı Kılıçdaroğlu kitlesi iki bin on sekizde de ince ince Muharrem İnce'nin altına oydu. İnce'nin Halk T V'ye çıkmasına sansür uygulandı, Akşener'in yıldızı parlatıldı.
C H P'li belediyeler iki bin on sekizde servis çektiler. Servis Akşener'e imza vermek için.
Türkiye'ye demokrasi ve özgürlük getirmeyi vaat edenler İnce'ye hem masaya gelme diyor hem de yarıştan lehimize çekil diye psikolojik harp uyguluyor. İnce'nin isyanı tam da buna.
Ben imza toplarken ne oldu? Bir, iftiralar atıldı. C H P Genel Merkezi tarafından. Beykoz İlçe Başkanlığı A K P yardım etmiş, kadınlar, iftira üstüne iftira.
İşin ilginç yanı İnce'yi linç edenler sanıyor ki o çekilirse Memleket Partisi'ne oy veren seçmen kitlesi tıpış tıpış masaya geri döner. Yaptıkları bir başka yanlış hesap da bu aslında. Zira o kitle zaten hizmet üretmek, memlekete sahip çıkmak yerine sırtını H D P'ye, P K K'ya yaslamayı siyaset sananlara tepki için Memleket Partisi'ne gitti.
Hizbullah beni desteklemiyor, FETÖ beni desteklemiyor.
Üstelik masanın karşısında baş döndüren hizmet yarışıyla terör örgütlerine kan kusturan, millete hizmetkar olmuş bir güç, Cumhur İttifakı var. Ve İnce'ye oy verenler son tercihte masa mı Cumhur İttifakı mı diye sorulduğunda safını nasıl belirleyecek?
İftiralar atıldı. C H P Genel Merkezi tarafından. Seçmenlerle ilgili böyle
Atatürk'ün muasır medeniyet hedefine koşanlarla, memlekete sahip çıkanlarla yan yana olacaktır görüşünü de yabana atmamak gerekiyor. Takdir milletin elbette.
Bayrağıyla.